Yürüyebilir misin şimdi?
Yürürüm, yürü. Biri kolumdan tutunacak.
Tamam. Girin birer tane kola. Gel bakalım hadi.
Nereden yürüyeceğiz?
Ya geldiğin yerden. Burada nasıl çıktı?
Ben nasıl çıktığımı bilsem sana söylerim.
Dur.
Ne ettin dayı sen burada ya? Sorma ya. Kızların yüzüne bu bu bu.
Bensiz bir yere gitmiyor daha.
Gitmeyeceğim bir daha, söz.
Ha. Yalnız çıkmayacaksın. Benimle beraber.
Çıkmayacağım ya, nalet olaydı. Yetmeseydim keşke. Nereden bir kafamı kafaya koydum.
Bak yine Allah razı olsunlar. Sağ salim buldular, çıkarttılar.
Sağ olsun devletimize, milletimize Allah var etsin.
Ya.
Bir daha da yalnız gitmeyeceğim oraya.
Ha, tamam. Allah razı olsun jandarmamızdan bak AFAD.
Devletimize Allah razı olsun.
Ambulans.
Her her konuda devlet yanımızda.
Hemen yetiştiler.
Daha bundan iyisi olur mu?
Ha.
Sana yardım.
Düştüm, ya, çalılara dolaştım, düştüm, bir daha da kalkamadım. Zahmet edip gelmişler, bana, bana yardım ettiler, çıkarttılar beni. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun askerimize. Yamaç bir yer, da, çamurdan tam kurumamıştı bazı yerler, ağaçların dibi ıslaktı. Öyle ben de kaydım kaldım orada. Evet, aşağıda yer var, o ağaçlarımızı kesmişler. Hırsız, hırsızlar. Orayı dolaşmaya gittim. Şüphelendiğim yerler vardı, oraları kontrol ettim. Orada takıldık kaldık.
Gitti. Bir süre sonra gelmeyince oğlum buradaydı yanımda. Gidip dolaştık, bağırdık, çağırdık, biz bulamadık. Ses de vermedi. Gelin, geldik. Tekrar jandarmaya haber verdik.
Gelmedi. Bir saat oldu bekledik. E, yollara baktık. Fark etmeyince artık yani normalde düz yolda çok rahat gidiyor ama rampa çıkamadığı için merak ettik. Biz de gidebileceği yerlere baktık. Seslendik. İlk başta sesimizi duymadı. Çünkü biz elimizden alan çok büyüktü. Bir de çok aşağıda dere yatağındaydı. Mümkün oldukça seslendik ama duymayınca mecburen işte dedik ki jandarmayı arayalım. AFAD gelsin, yardım etsinler. Allah razı olsun. Yani hiç ne telefonum sustu, ne jandarmadaki komutanlarımız hiç beş dakika yalnız bırakmadılar. Çamurun içine kadar girdiler. Yani en sonunda sesini duyunca bulduğumuz yerden Allah razı olsun iki tane jandarma sayesinde oradan çıkabildi. Yoksa ben tek başıma hayatta çıkartamazdım.